Merhabalar, bugünkü aracımız 2015 model Peugeot 308 aracımıza, aracın orijinal ekranına Apple CarPlay ve Android Auto destekli interface uygulaması yaptık. İlk önce uygulama ile ilgili kısa bilgi vereyim. Aracın orijinal CD radyo yuvası ilgili kısmın arka kısmında, bu ilgili kısmın arkasında interface yuvasına parçamızı uyguladık. Bu birinci konu. İkinci konu, cihazın AUX kısmı var aracın. İlgili noktada AUX kısmına da şurada bir AUX fişi yaptık. Böylelikle cihazın ana sistemindeki AUX'undan CarPlay interface'imizin ses sistemi çalışmış oldu. Orijinalliği korumak adına orijinal aracın kamerası vardı. Var olan kamera orijinalde olduğu gibi sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Eğer araç donanımında kamera yoksa biz kendimiz geri görüş kamerası, hatta ön görüş kamerası da ilave edebiliyoruz. Cihazımız, şöyle gösterelim arayüzünü. Apple CarPlay kablosuz şu anda bağlı. Android Auto yine keza kablosuz çalışabiliyor. USB üzerinden medyalar açabiliyor. Video ya da MP3'ler. Her iki akıllı telefona da ekran yansıtma mümkün. Kendi orijinal ekran yapısı o kadar şey ki çok hızlı değil. Bu sebeple bizim interface'imizin yavaşlığından değil de cihazın kendi ekran dokunmatiği çok sıkıntılı bu model araçlarda, C-Mac ekranlarda. Bir tane video in kazandırıyor, onu kullanmadık. Bağlantısını yapmadık. Mirroring'den bahsetmiştik. Cihazın ana ekranına bu şekilde aracın orijinal donanımına dönüş yapılabiliyor. Navigasyon işaretine dokunduğumuz zaman da CarPlay arayüzüne, interface'imizin arayüzüne erişim sağlatabiliyoruz. Şu anda Apple CarPlay'imiz kablosuz olarak bağlı. Birkaç örnek yapalım. Alo, alo, alo.
Alo, Siri'den dünyaya. Siri'den dünyaya. Sesim geliyor?
İstanbul'da hava nasıl?
Şu anda İstanbul'da hava bulutlu ve sıcaklık 23 derece. Öğleden sonra.
Gibi aracına kullanıcı
Soldu.
Apple CarPlay ve Android Auto'nun nimetlerini kazandırmış oldu.
Gonca yüklü dallarıma ayaz
Şu anda Spotify'da müzik dinliyoruz. Cihaz dokunmatik ekran. Zaten ilgili noktadan dokunmatik ekran olarak kullanabiliyoruz ya da ileri geri tuşlarını olarak da sorunsuz bir şekilde böyle de kullanılabiliyor.
Buralardan hemen giresim var. Yeniden başlamak hevesim var. Ne varsa attığım içime çat diye.
Muharrem'e WhatsApp'tan mesaj yaz.
Hangisi? Muharrem Alarm. Ne söylemek istiyorsun?
Arabanın işleri bitti mi?
Muharrem Mixsepet'e WhatsApp mesajın şöyle. Arabanın işleri bitti mi? Göndermeye hazır mısın?
Gönder.
Tamam, gönderildi.
Böylelikle kullanıcı aracında kablosuz CarPlay'i sorunsuz bir şekilde kullanmış olacak. Dilediği zaman da aracın orijinal sistemine dönüp kullanabilecek. Örnek veriyorum. Radyo kısmına geçelim. İnterface'imiz kullanılırken kesinlikle cihazın AUX'ta kalmış olması lazım. Böylelikle montajımızı tamamlamış olduk.